Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir tane video ile karşınızdayım. MADCity'de hırsız bırakmama challenge yapacağız, inşallah olur. Şurada gördüğünüz üzere büyük bir tane ordu var. İki tane polis. Üç tane süper kahraman var. İkisi biziz. Hadi süper kahraman alsana.
Dur.
Ben aldım, Fireman'im ben. Arkadaşlar. Hadi artık ya. Videoya başlayalım.
Ben dans ettim.
Videoya başlayalım.
Ben de uçacağım.
Sen de uçabiliyorsun.
Uy. Allah! <laughs> Biraz kötü şeyler oldu.
<laughs> Hadi gel. Direkt hadi elmasçı soyuluyor. Arkadaşlar direkt görevlerden başlayalım. İlk görevim.
Görevlerden ne?
Yani direkt konuya dalalım diyorum.
Ben dışarıda.
Allah dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Adam dışarı çıktı. Öldür.
Nerede?
Emir adında biri. Kaçıyor. Kaçamazsın dostum. Hadi ama ölmüyor. Abi bize silah lazım. <laughs> Görmen lazım şu an.
Ben de başkasını buldum.
Arkadaşlar çok troll. O 325 verdi, hadi gidiyoruz.
Ben de başkasını buldum.
Gördüğümüz kriminalleri direkt öldüreceğiz arkadaşlar.
Daha mantıklı bir şey yapsak mı? Bak. Sonra tüm kriminaller falan.
Biterse eğer video süresi dolmadan biz kriminal olacağız.
Hayır.
Ne? Öyle mi diyecektin? Ne diyecektin?
Biz şey oluruz o zaman.
Polis mi?
Biz hapishanedeki suçluları kaçırmamaya çalışırız.
Evet. Eğer bu bölüm olmazsa bir sonraki bölümde hapishanedeki suçluları kaçırmama challenge yaparız.
Onda da polis oluruz.
Aynen. Bunda birazcık işimiz zor diye sadece süper kahraman olduk. Polis olarak iyi oynuyoruz ama birazcık sıkıntı çıkarır. Şimdi nerede adamlar? Arkadaşlar adam... <laughs> Aha adam gördüm.
Ben direkt şeye gidiyorum.
Suçluların mekanı.
Hı.
Biz direkt suçluların mekanında bekleyek bence arkadaşlar. Sizce öyle mi yapalım?
İlla gelecekler çünkü.
Aynen.
Oha neredeyim? Aha süper kötü.
Arkadaşlar bence çok güzel gidiyor. <gasps> Arkadaşlar aha süper kötü.
Ya bak.
Ne oldu?
Ben düştüm.
Vallahi ekber. Geliyor.
Beni kaldır hemen. Hadi. Hadi gebereceğim. Geberdim.
Ben zaten gebereceğim. Adı neden Poyraz?
Ve düştüm. Ya bizim kimse.
<laughs> Yok artık o kadar değil.
Ben alam. Ben de alma tuşu gözükmüyor da.
Şimdi adamlar nerede? Aha, bir tane adam gördüm. Aha, kriminal düşmüş. Öldür öldür. <laughs> Arkadaşlar ne oldu?
Yan yana olduğumuz için biraz daha fazla olacak.
Ne? Aynen.
Ses.
Ay. Aa, en çok aranan suçlu değişmiş.
Bak bu adamlar çok fena. Neredeler biliyor.
Kriminal değil.
Oha kavga.
Nerede?
En sevdiğim.
Gerçekten kavga mı? Sen daha bence sen de bayağı bir kasıyor bence ama.
Kasıyor da ben proyum.
Arkadaşlar sizce nasıl gidecek?
Adamın hiç düşünmediği bir saldırı planlıyordu.
Senin olduğun yere doğru geliyor. Arkadaşlar şu an.
Adam hem Allah taramalıyla sıktı. Önce.
Neredesiniz ki?
Dakika bir gol bir vuruşu olmuş. Adam süper kötü değil.
Ha, gördüm. Şu mu?
Evet.
Ha, şurada iki tane var. Ama iki tane var.
Ben de bir tane yedim.
İki tane var. Bir tanesi evin içinden çıktı galiba.
O hep söylüyor mu?
Evet. Camları açık olan evler soyulabiliyor arkadaşlar bu arada. Bilmeyenler varsa.
Ben hiç bilmiyordum.
<laughs> Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Şimdi.
Çocuğun parmak geberdi.
<laughs> Nereye? Bak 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 bak. Bak ne yapıyorum.
Ya ama çok kötü oldu bir şey.
Butterfly.
Ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Hani şey oldu ya.
İstem.
Yok. Hani eskiden süper kahraman mekanında silah vardı ya. Artık olmaması kötü oldu.
Onun için illa silahçıya gitmemiz lazım. Video içinde öldürebilir miyiz ki?
Sen kaç kişi öldürdün?
3 falan. Bakayım mı kaç kriminal var şu an? Hala bayağı var arkadaşlar yani.
Aa! Geberiyordu.
Eskiden fazla eskisinden daha fazla prisoner var.
Personel bayağı varmış. Veya Zero Pro.
Onlar da kaçarsa
Ana o zaman birini sen mekanda kal. Aha beleş. Aha beleş adam.
sen polis mekanına gitsene.
Sen.
Neden mi?
Ben geberirim orada.
Yok ya. Uçarsın öldürürsün. Arkadaşlar değil mi?
57 ranklık adam var.
Senin hesabında 58 rank vardı ya.
Allah!
<laughs>
Benim öyle bir hesabım mı vardı?
Evet.
Ben öyle hesap... Ben düştüm.
Arkadaşlar düştü.
Kristal çıktı.
Haydi bismillah. Ama kriminal şimdi kriminallerden de eksilecek ya, biz kriminal yakalama challenge yapıyoruz sonuçta.
Yo, ben süper kötü de yakalamaya çalışıyorum.
Aa süper kötü. Abi de en çok aranan kişi. Bu muydu daha demin yakalamıştın?
Başkası 23 var.
23 rank. Bu 25 rank. Belki ilk rank atlamıştır. <laughs> Olamaz mı arkadaşlar?
Aa, ama o şeydeydi.
Direkt bankaya gelmiş.
Soygundan çıkıyordu adam.
Phantom bu arada. Olaması biraz zaten.
Adam ateş adamdı.
Hadi. Şu süper kötüyü yakalamaya çalışıyorum. Boş ver. Bırak. Bir tanesi buraya mı geldi acaba? Attıklarım.
<gasps>
İyi misin?
Oha benim. Kovala kovala. Piramide gidiyorlar.
Kaç kişi?
Bir tane süper kahraman.
Bir tane süper kahramansa neden iki diyor?
Ay bir tanesi süper kötü.
Yani öyle olması lazım değil mi arkadaşlar? Bir de günlerinden gitmiş ki bence birazcık riske atabilir.
Ben giderim.
Tamam sen git.
Ama öleceğim kesinlikle. He?
Ama bizim amacımız şimdi kriminal yakalama challenge yani.
Ben de dışarıda beklerim, geleni pat küt kafa göz dalarım.
Öldürmek. <laughs> Aslında onun için şu demir adam var ya, onu oluruz arkadaşlar, onu yapabiliriz işte. Direkt kapılarında bekler, 4 vuruşta ölüyorlar zaten demir adamda.
Yo. Dört vuruşta ölmüyorlar.
Bir vuruş 25 vuruyor demir adamda.
Ama sonra düşüyorlar ya, o zaman canları artıyor.
O zaman canları iyi say.
Ya ben nasıl bastım?
Burada kimse yok ki.
Ben de ne yapacağımı anladım.
Ne yapacağım?
Benim de adım Atay değilse ben oradan geçeceğim. Ne yapacağım sence?
Ne yapacağım?
Çok zor. Oha!
<laughs>
Hot Rudolph. Bas. O şey var ya.
Ne var?
Basınç plakalı yer. Ben oradan flashla koşacağım. Flashla pat diye bir koşacağım.
Neydi?
O basın üstümüze kazık batan yerde.
Hı?
Pat diye bir koşacağım. Yakalayamayacağım.
Eğer olursa.
Olur.
Nereden?
Ben bir kere kriminal neredeyse bilmiştim. Ama nasıl girdim ben de bilmiyorum.
Aha. <laughs> Zaten bayağı bir ilerledim.
Ben şu an flash'ım. Aa, öldüm. Ben bir kere içinde dans ediyordum.
Ha çıkıyor çıkıyor çıktı. Ne haber? <laughs>
Ya da yok. Alev adam oldu.
Aha. Bayağı rankı olan bir adam bana silah mı atarmış ya? Aa, vurdu.
Oldu mu?
<laughs> Vurdu. Zaten ölmüşüm. Daha ne vuruyorsunuz?
Harbi. Ben bankada gideceğim.
Bu ne be? <laughs> Bu ne? <laughs> Kafa elimden. Ya. Elime ateş, ay, elimden ateş.
Sen de şeye gel bana.
Kaskımdan artık uçabiliyorum kaskımdan. <laughs> Arkadaşlar kaskım sayesinde uçuyorum şu an.
Oha. Saldır.
Benim karakterim Iron Man mi değil mi belli değil.
Yapıştır. Yapıştır yapıyorum adamlara. Ya resmen oha kriminal ordusu var be.
Neden ki bir kişi mi?
Yok. 7 silahlı. Aa düştü.
Kristal çıktı.
Çıktı.
<laughs> Bak bana söyledim arkadaşlar bu arada. Doğru çıktı.
Ondan olduğumuz için.
Bakmadım ama.
Ne yapacağım sence şimdi?
Ne yapacağım?
Voltron.
Arkadaşlar ben gaza geldiğimde Voltron oluyor.
Niye sence?
Niye?
Voltron tarıyor tarıyor.
Voltluyor mu?
Voltaj atıyor.
Voltaj. Neresi voltaj?
Voltron. Voltaj.
Hayır. Acaba ne kadar süredir çekiyoruz? 4 dakikada çekeyim. Şu an devam edelim ama yok ki bu challenge imkansız.
Ben yapacağım ben. Benim de adım Atay değil.
Evet, bayağı uzun sürecek. Bu challenge'ı başaramayız arkadaşlar bu arada.
Başaracağım.
15 dakikada yapacaktık yalnız. Unutma 15 dakika sürmesi lazım. Challenge'ı.
16, 15 dakika 1 saniye olursa ne olur?
İşte 15 dakika 16 dakikaya geçmemesi lazım. <laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Helikopterle geliyor.
Benim karakter takla atmayı bayıldı. <laughs> Ne oldu, öldün mü?
Ölüyordum.
Ölseydin.
Öldüm sayılır zaten. Öldüm.
Abi bunun attığı şeyi göremiyorum ki.
Hayır. Ben geberiyorum. Şimdi var ya, buz olsam hem uçarım hem de tararım. Adamlar aa,
Aa, kristal çıktı. Aa! <laughs> Elinde yine benimki gibi.
titan oldum. Benim ayağımda kas.
Mükemmel. Ben de şunun çok olduğu bir volt. Mükemmel. Zaten karakteri de belli olmuyor. Allah. Hani bu gidebiliyordu, suda koşabiliyordu. Hani koşabiliyordu bu?
Çifte basınca.
Shift'e basıyor. <laughs> Hani havada koşuyordu bu? He tamam geldi.
Titan geliyor, açılın.
Bense koşuyorum.
Sen bari koşuyorum, ben uçuyorum. Bu elektriğin parası kaç lira sen biliyor musun?
<laughs> Arkadaşlar taktı. Voltron olursa sınırsız elektriği var.
Ben dünyada Voltron olmak istiyorum.
Değil mi arkadaşlar?
Sen?
Sınırsız elektrik. Yani.
Yani çok iyi.
Arkadaşlar sınırsız elektrik olsa birinde ne olur adama?
Adam geliyor.
Nerede? Oynamaktan mı? Ha?
Aha düştüm.
Sanki çizgilere değmeme challenge yapıyormuş gibi.
Kristal çıkmadı.
Çıksaydı.
Oha, kristal çıkmadı diye adam oyundan çıktı.
Burayı ben açacağım.
Açamıyorum. Harika.
Dünyanın en fazla tarayan şey.
Ne? Voltron. He, lazer gözlü olanı almış. Aha.
Allah tutmuyor.
Geliyoruz. Geliyor süper kötü geliyor geliyor geliyor. Kafalara dikkat, geliyor geliyor süper kötü geliyor.
Bu uçamıyor mu? Voltron uçabilse.
Oha. <laughs> Süper kötü ben ona dadandım diye reset çekti. Profesör oldu. <laughs> Mükemmel.
Voltron uçabilse. Ne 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 ne. Ben çok fena oldum.
Zaten gerçek elektrik adam uçamıyor ki.
Ama eskiden uçuyordu.
Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim artık. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Challenge anlaşılan başarısız oldu. 5 kişi, en azından 6 kişi falan, 6, 5 kişi kalmış. O da iyidir. <laughs> Bayağı bir kişi vardı arkadaşlar video başladı.
Yok gri.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.